Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Among Us oynayacağız. Hatta şey komşum Ömer de var yanında. İkim, ikimiz birlikte oynayacağız.
Merhaba.
Demek istediğin neler var Ömerciğim?
Abone olun. İlk önce bu videoya beğeni atın.
Evet.
Ve en size bir tane tavsiyede bulunmak isterim. Ve ve ve
Arkadaşlar bu arada biz
korkunç dondurmacı Rod videolarımızı da iz, izleyebilirsiniz.
Arkadaşlar bu arada biz on iki mi on üç mü on bir mi abone olduk. Yani abone olunduk. Sizin de tavsiyelerinizi istiyorum. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, girelim hemen. Evet, ben şimdi kodu söyleyeceğim. Tamam mı?
Şöyle Kıvanç.
J. Ama gelemiyorsun galiba. J S. Bir dakika arkadaşlar. İmpostor olursam. Arkadaşlar maalesef Ömerciğim.
Ben de bir tur oynayayım arkadaşlar. Kıvanç oynarken bir imposteri ayarlayıp
Evet. Üç impostor değil miydik?
tam sonra üç imposteri ayarlarız Kıvanç. Ben de ben tek kişi oynuyorum ya.
İyi ki birisi görmedi arkadaşlar ya. Burası çok sıkıntılı bir yer ama bana göre hiç sıkıntılı değil. Ha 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 ha.
Arkadaşlar bir gün Kıvanç'la Among Us oynayalım dedik. İşte olanlar oradan oldu.
Gel buraya. Tuzağıma düştün. Ha ha ha. Arkadaşlar öldü. Dın.
Kıvanç bu bak şurada şu var ya.
Tamam.
Buradan şuna bas. Sonra şu ikisinden birinde bekle, tamam mı? İşte orada oradan gelenleri kes.
Arkadaşlar ben Kıvancım. Her şeyi keserim tam kökünden. Evet arkadaşlar çıktık.
Haydi.
Ee, ben şimdi şey yapacağım.
Kıvanç.
Bir dakika. Evet.
Kıvanç yukarı girsin.
Ee,
Oğlum, ana sıfır kişi var diyor.
F F F F N N S
S N F. N F.
N F. Arkadaşlar sıkıntı yok. Herkes girebiliyor. Hatta Pro Ömercik girdi.
Kıvanç, sen buradasın ama yoksun. Burada da yoksun.
Arkadaşlar ya. Beni attılar.
Kıvanç sen gir.
Çık çık çık.
F.
Arkadaşlar bir şey yaptık.
Hangisi?
Musik, musik sesini azaltmak için.
Hangisi?
Musik'e basarsan sesini azaltabilirsin.
Ya arkadaşlar bu ne ya? Ya nereye bastım ben? Nereye basacağım?
On, on ne? Buna. Kıvanç.
I
R
N
N M Çık çık.
M Ya başladı ki. Ya arkadaşlar zaten imposter de olamadım.
Zaten imposter de olamadın.
Maalesef arkadaşlarım çıkıyorum. Evet arkadaşlar. Evet. Haydi. Ben sıfırlardan başlayacağım. Ben ben. Ben giriyorum. Z
Z
T P
Ç P nerede P O F.
U F.
Bu kadar.
Arkadaşlar bir de e, Dilakent.
Ana!
Arkadaşlar Dilakent.
Kıvanç tekrar söyle.
Z T
J T
P Y Ay kafam
Y P O
F.
F. O yüzden girem.
Yes be arkadaşlar.
Az önce o yüzden giremedik Kıvanç.
Evet. Ay ben şurada bekleyeceğim. Yoruldum ya.
Start. Biraz startçı ben olayım. Hızlı ultra yapacağım. Herhalde, herhalde imposter biz olamayacağız Kıvanç'la.
Allah'ım inşallah biz impostor oluruz. Allah'ım lütfen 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 lütfen.
Lütfen, lütfen, lütfen. Oh, sensin.
Evet arkadaşlar. İmpostor olurum ben.
Kıvanç beni kesme lütfen. Aa, neden burası çok karanlık?
Niye küçücük yaptın benim şeyimi?
Neyini?
Ya küçücük yaptın.
Neyini küçücük yaptım?
Neresi karanlık ya?
Bak ben de çok küçük. Sen çok büyük görürsün. Dur ben buradan bence iyice büyük büyük görürüm.
Tamam tamam.
Aa seni gördüm. Hello.
Tamam.
Allah Kıvanç beni kesti. <laughs> Geliyor derken beni kesti.
Arkadaşlar ben yapar mıyım öyle şey ya? Başka birisi yapmıştır Ömercik. <laughs> Maalesef sen de gittin.
Kıvanç ya.
Arkadaşlar budur.
Kıvanç sen çok iyi oynuyorsun ya.
Oyunun kralı benim ula.
Ama imposter ol. Vermemeliyiz. O yüzden ben başka bir yere gidiyorum.
Evet. E, Allah'ım inşallah ben olurum. Sen misin?
Hayır.
Evet sensin.
Hayır.
Tamam ya sensin.
Hayır.
Bakayım.
Bakayım. Arkadaşlar sensin değil mi? Arkadaşlar ben buna kanar mıyım ya?
Hayır.
Ha. Ha. Şaka gibi. Ha.
Neden imposter olunca hep ben gidiyorum anlayamadım.
Arkadaşlar odur değil mi?
Evet arkadaşlar, siz bir daha ha, benim imposter olduğumu söylerseniz ben artık Kıvanç'ın yayınlarında olmuyorum.
Tavsiyeleriniz ne? Arkadaşlar tavsiye edin, tavsiye edin. Benim kanalımda olun arkadaşlar lütfen. Zaten arkadaşlar söylemedik, ben söyledim. Haha, şaka gibi. Üç kişiyiz ya.
Ben de kandırdım zaten. Ana Kıvanç, sen yeşilsin ama şey küçük çocuğun kırmızı.
Ha. Ne? Bakayım.
Bak.
Ar
Bak. Bak Kıvanç. Sen nasıl görünüyor? Aa sen maviymişsin ama. Aa zaten sen. Aa, sen yoksun.
Yok muyum?
Evet. Bak.
Yok, varım var.
Aa.
Buradayım.
Hayır o. Bak ismi o. İsmi başkaymış. İsmi. Soru işareti, soru işareti, soru işareti.
Bu sefer oldu mu?
Ha tam varsın. Varsın.
Ya şu küçük şeyi de bir yükseltemedik ya.
Start tuşu bende olsun. Kıvanç imposterler birbirlerini kesemesin.
Allah'ım lütfen ben olurum. Allah'ım lütfen ben olayım.
İmposterler kesemesin.
Sen misin?
Hayır. Sen de değilsin.
O zaman arkadaşlar.
Gezelim. Hadi. Kıvanç birlikte gezelim.
Ama elektriğe gideceğim ben şimdi.
Ben de gelirim. Neredesin Kıvanç? Göremiyorum.
Ya elektriğin oraya geldim.
Seni biraz daha yükselt. Tamam geldim elektrik oraya. Aa dur benim de
Aha. Arkadaşlar ya.
exit At yazdı ama ben ona bak.
Ben oyundan çıkmak zorundayım.
Neden?
Bir dakika, bu maçı da oynayalım arkadaşlar. Ben oyundan çıkıyorum. Ee, başka bir şey yani. Başka impostorum.
Ha.
İyi ki çıkmamışım arkadaşlar.
Ben de
Ama beni söyleme. on beş.
Tamam, sen de beni kesme o zaman.
Tamam.
Hiçbirini kesmeyeceğim.
Hiçbiri mi derken?
Arkadaşlar
Oldu. Bu oyun. Aa.
Allah. Önüme çıkmışsın.
Ya seni başka birisi zannettim. Çok özür dilerim. Bir dakika arkadaşlar.
Oynattı.
Tamam arkadaşlar, ben de çıkayım.
Ne yapacaksın Kıvanç? Biraz dediğimiz
Ya arkadaşlar ben
mus sesini sesini ka kapatmak istiyorsan musice basmalısın Kıvanç.
Musi mi?
Music. Orada music yazıyor ya.
Ne?
Evet, sesini azaltmak istiyorsan. Bunda bunu mu istiyordun sen de Kıvanç?
Evet. Hı hı.
Hayır. Kodu söyle, kodu.
D A M K
D A M K
H F H.
H F F F F F.
Evet arkadaşlar girdi. Evet arkadaşlar.
Bir dakika videoyu durdurabilir misin?
Ben durdurmayayım, şey yaparım.
Hem Kıvanç video çekiyor. Kıvanç beni attı.
Evet.
Oyun başladı mı?
Hayır. D A
D A M K
M K H F.
H F.
Evet arkadaşlar. Oyun yani birazcık.
Biraz yine hata yaptı.
D
Dur, A A D yapıyordum ya.
D
A D A M K H F.
M H F. Arkadaşlar.
Hayır, olmuyor, olmuyor.
D
D A D A D A M K
Yavaşça yap. Yavaşça yap. D A M K H F.
H F. Olmuyor Kıvanç, çık.
Zaten oyuna başladık ya. Zaten impostor olmadık bile ya.
Imposter olamadın. Buradan basıyorsun.
Bir dakika.
Bu sefer Çıkmam.
Alper çıkar mısın? Evet arkadaşlar ben ıı, Lena'ya girdim.
Kodu söyle Kıvanç.
Koduyu söyleyemeyeceğim. W.
F. Kıvanç haritadan çık.
Doğru bir kod dedim. İki imposter olsa
Aa. O W
O W
M R G F.
M R G F F F F.
Zaten hiç kimse yoktu be. Hadi.
Bastım. Tamam işte.
Nazikçe bas işte. Arkadaşlar nazikçe basmıyorlar. Olmuyor işte ya.
Arkadaşlar size çok üzücü bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Ben benim anneannemlerin evinde ne çıktı?
Yangın çıktı.
Evet.
Yangın çıktı.
Evet, doğru bildiniz. Arkadaşlar bu kısmı durdurup hemen yapmalıydınız. O yüzden çok iyiydiniz. Beğendim yine de.
Ar-
Sonra söylediğim için özür dilerim.
Arkadaşlar ıı, kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun ve videoyu durdurup hemencecik bütün videolarımı beğenin. Size tavsiyem. Evet, evet arkadaşlar.
Kıvanç hızı ayarla, hızı hızı.
Hızlı.
Evet, hızı ayarla. Hızı ayarla.
Vallahi hepsini ayarlıyorum. Hangisi hızlı?
Hadi star'a bas Kıvanç.
Evet arkadaşlar, basarım.
Alper lütfen Allah'ını seviyorsan git.
Ah, Allah'ım inşallah ben olurum Allah'ım.
Allah göstermeyeyim.
Sen misin?
Evet ama bana oy verme lütfen.
Maalesef.
Benim imposter'a.
Benim peşimden geliyor.
Seni kesmeyeceğim, seni kesmeyeceğim.
Arkadaş.
Ana bayağı yavaşız.
Görevimde yokmuş Allah.
Anne!
Arkadaşım var mı?
Tam da kesiyordum.
Beni mi? Tamam.
Aha yüz, yüz yedi saniye beklemeliyiz Kıvanç. Oy veriş sıralaması başlaması için.
Sana şey attım.
O rengi sus.
Ne?
O rengi sus yazmış.
altı seksen dört. Ayıcık merhaba, sen imposter olduğunu söylemediğin için sağ ol. Ben söyledim ve sana efsane bir teşekkürüm var.
Arkadaşlar.
Kafam kafam kafam. Kıvanç on kişilik de imposter olsa yani herkesi öldürür arkadaşlar. Bu arada arada Kıvanç hala videoda mısın?
Evet. Bakayım. Evet, videodayım.
Aklımda. Hı? Anne!
Arkadaşlar bir de arkadaşlar ben gittim.
Seni imposter sandılar. Hiç imposter var diye.
Arkadaşlar ben gittim ya.
Ben bunu keseceğim bu beyazları.
Maalesef. Ben gittim. Bakalım ne olacak. Ya of ya. Hep senin işlerin bu. Ne dedim arkadaşlar ya? Evet arkadaşlar, geri döndüm. Başlatıyorum. Başlatamadım.
Başlatabilir miyim? Ama hızı daha fazlalaştır. Saydım. Dur, imposter olursam görme. Ruhum duymayacak bak. Aa, hala başlayamadı. Sıfır dedi ama başlayamadı. Kıvanç beni atacak yüzde yüz.
Hayır, atmasın.
Aa tam. Start tuşu kapı, kapı olmuş. Hadi start, start, start.
Hızlandık bu ara.
Aa evet. Tamam, biraz daha hızlandır.
O jet hızındayız.
Niye Allah Allah.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Lütfen kanalıma abone olmayı ve de bütün videolarımı beğenmeyi unutmayın.
Kıvanç videoyu durdursaydın.
Tamam neyse.